Evet cemaat-i Müslümin.
O yağmur da yağdı.
Liman operasyonumuz başlıyor. Gözüme tutma şunu. Tamam gidelim. Liman operasyonumuz başlıyor. Ya kaşınıyorsun, kafana sıkacağım ya.
Aa, böyle böyle vurabiliyormuş.
Yok yok.
Ya üf.
Pardon.
Açıyorum. Oh.
Tamam mıyız? Hadi bakalım.
Okulda bak buranın iki tarafı var. Arkamı kollasanıza. Kapı var orada, açılabilir.
Bence senin fenerin bizim çok yerimizi belli edecekmiş gibi hissediyorum ama.
Dayı etsin.
Senin fener de fenermiş ha.
Bak. Biz burada hayatta göremeyiz bu adamları.
Senin harbi fener fenermiş.
Sağda büyük bir kapı var.
Ya oğlum.
Age of Empires 4.
Bence orası açılmıyor abi.
Age of 4 oynamıyorum ben ya. 3 var da. Temas mı?
Tamam.
Biri temiz.
Tamam. 4 oynamıyorum da 3 var herhalde bilgisayarda ya.
X miydi lan?
3 yüklü olması lazım.
3 var. Bende de var. Age of Empires 3 oynarsan.
Bende de var herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam bilgisayarda yüklü olması lazım. Soldan ilerliyorum. Şu binaya girelim bir.
Olması lazım ya. Oğlum neredeyse ben çok ayrı düşmüşüm.
Yo, ayrı düşmedin.
Yok yok, hemen solundayız.
Arkandayız.
Tamam.
Kapıyı küçük aralıyorum.
Abi silah nerede?
Küçük araladım kapıyı.
Ben sağ tarafa bakıyorum abi, boşluğa.
Tamam.
Ha tam buradasın.
Tamam, temiz.
Bu önümüzden de bir kapı var ama.
Temas.
Geldim hemen.
Tamam. Birini aldım da. Bir tane tuttu. Bir tane mermi yedim.
Diğeri nerede?
Tamam, bir kişiydi ya. Bir tane mermi yedim.
Kanama mı geldi?
O da kanama yaptı anasını satayım. Tamam, temiz içerisi.
Kilitli.
Bunun silahı nerede lan?
Beyler çekilin.
Ha, buradayım.
Ya hop.
Patlarsan ne gülerdim biliyor musun?
Ya. Bravo. Hah. Halledin.
Tamam, temiz.
Aç kapıyı.
Kilitli. Kilitli.
Geldim arkamızda. Geliyorum açmaya.
Kilitli mi? Dur.
Lockpick'le açsana.
Beyler tutun.
Dur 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 onu.
Oğlum.
Anla çok ses yapıyor.
Lan sivilmiş o.
Neyse, raportlamayın.
Sivil.
Aa harbi lan. Doğru
Raportlamayın.
350.
doğru. Sivilleri raportlamayınca.
Değil mi? Ama çık.
Açık.
Tam bu geldiğiniz yere çıkıyor.
Şey diyeceğim bu arada, alt tuşunu hatırlatayım.
Tamam.
Bir ara söylemiştim de. Çok güzel ya.
Ha evet evet.
Alt tuşu.
Şimdi hatırladım. Abi oyunu ağzından
A, D ile
Oo.
beraber oynayabilir miyiz?
yön veriyorsun.
Bilmiyorum, söz vermiyorum kankam ona ya.
Oo, cidden çok iyi lan.
Ne lan? Ha, alt tuşu bayağı iyi ya.
A ile D ile yön veriyorsun.
Ha ha. Alt tuşu bayağı iyi ya.
Abi Q'dan çok daha iyi ya.
Q fazla değil de.
Ha tamam. Gelin beyler gelin.
Ama yürümüyor işte bunda da.
Bu deminki yere çıktı.
Yürümüyor bunda da.
Oo, MS2 çıktı lan. Arkada Dying, dur dur, arkada Dying Light diyordu. Ben onu bir kapatayım ya.
Ha.
Unuttum bak ben onu. Hayır lan %30 inmiş. O kadar
Onu gece Gece koy mi?
Kullanmama rağmen.
Şey diyeceğim, burası geldiğimiz yer.
Ha ne, şu büyük binaya gireceğiz o zaman ha.
Evet. Arkada yer bıraktık bu arada girmediğimiz.
O zaman oraya girelim.
Büyük ihtimalle.
Oraya tarif et bize, oraya girelim.
Ya da hayır yok tamam.
Buraya girmeyelim mi?
Yok devam edin devam edin.
İşte burası muhtemelen şu birkaç katlı bina var ya, 4 mü?
Değil mi değil.
3 mü 4 mü?
Aralayın.
Bir saniye. Tuzak yok.
Aç kapıyı.
Arkanızdayım.
Sağ boş.
Temiz.
Beyler burada kapı var.
Girelim mi? Girelim bir.
Gelin.
Al.
Oğlum.
Gelin şimdi.
Kim? Geldim.
Sağlam alalım.
Geldim. Arkandayım.
Aldım birini.
Ben raportluyorum abi. Ben hallediyorum.
Tamam.
Tamam ben silah aldım.
Tamamdır. Hallettik, sıkıntı yok.
Girin. Yavaş yavaş.
Sağa bak abi sen.
Soldayım. O. O. Sakin, sakin.
Nereden?
Kahve, çay içiyorum kardeşim. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Şuradan herhalde ya.
O binada mı?
İçeriden sıktı ama.
Muhtemelen aynen.
Camlara dikkat edin.
O ay ananı avradını ya.
Bombası olan var mı? Atsın için.
İndim ben. Beni deldiler.
Oo.
Ofluyu şişlediler. Şu yüksek katlı binaya her türlü gireceğiz ya.
O öldü büyük ihtimalle.
Herif tek attı var ya böyle.
Allah Allah.
Abi, tam köşedeymiş ben.
Lök. Lök diye indim yani, böyle tek yedim anasını satayım.
Var ya gözümün önünde headshot yedim bu arada.
Böyle lömpürt diye gittim yani. Böyle bir ölüş yok ya.
Allah bak. Builder of Sida. Gözümün önünde gittim be olsun.
Ah be abi. Erken oldu.
Tam karşında. Tamam.
Ne sıkar çünkü. O içeriden geri çekil.
Oh shit.
Oo.
Oh. Ne oldu?
Öldü.
Lan?
Çok fazla. 2-3 kişi bir var orada. Haberin olsun.
Skylines güzel oyun kanka.
Görmüyorum ki önümü. Her yer kırmızı şu an.
Smoke. Ya ne smoke. Flash lazım bize burada.
Niye böyle oldu ya?
Flash vardı bende.
Bak evin içinde o. Çok ince gösteriyor.
Oo, yürüyemiyorum.
Niye, ne oldu?
Ne bileyim bir şey oldu bana şu an. Kıpkırmızı.
Benim işim yok. Benim işim
Mermi mi yedin, ne oldu?
Ha, kanamaymış.
sadece şey.
Ha.
Oyunun bu arada
Tamam oğlum kan olduğunda her tarafı kırmızı olur lan.
ben niye yürüyemiyorum amına?
Bacağından mı yedin acaba?
Bak.
Olabilir ha.
Bacağı kırmızı mı şu an?
Şu an orayı göremiyorum ha.
İçeriye bir flash atsana.
Sesi verdi.
Konteynerların orada birisini gördüm galiba.
Buradaki kaçmış oraya.
Açmış. Heh, düzeldim lan flash'tan sonra.
Konteynerların orada birisi vardı, haberin olsun.
Sen adamın araya bir flash sıkışmış.
Oradan geçemem. Buraya geldi o zaman.
Tamam, onu ben öldürdüm. Buraya gireceğim. Yukarılara dikkat et.
Çok iyi. Hadi be. Nasıl sanki? Benden kaynaklı değil o kanki. Oyun gerçekçilik katmak için tepe kamerasından izletiyor seni.
Hocam tek burayı, burası iyi. Oynarız burayı.
Tamam, tekrar o zaman. Şey yazdı mı? Just'ım yazdı mı?
Hayır. Yazmadı.
Yazmasın bağlı.
Şey diyeceğim, bugün Fegin'de ne kahraman oldum ya. Lan herkes mi katil olup da seni öldürmek ister abi ya.
Ya oğlum sorma ya. Kanser anası.
Herkese sırayla yazdım amına koyayım. İlk bunu vurmayın diye.
Ya oğlum. Yani herkes bana oynuyor biliyor musun? Yani anlamadım niye.
Ha.
Yani ilk hedef benim yani niye bilmiyorum. Bir şey var onun ama.
Herkese sırayla yazdım ya. İyi Allah'tan anlaştılar da.
Allah abi ben tavukları en sona bırakmaya çalıştım.
Fena üşütüm. Ya ilk hedef benim anasını satayım.
Evet.
Önce şu çok katlı binayı mı bitirsek ya?
Al. Ben hiçbir şey görmüyorum bu arada.
Birileri var galiba.
Hani şu sol aşağıda
Hala mı görmüyor?
Ses var.
birkaç şey oluyor ya.
Hala mı görmüyor?
Yok. Siz görüyorsunuz mu? Sol altta hani karakter falan gözüküyor ya.
Ha.
Aldım birini.
Bende yok onlar şu an.
Tamam. Allah Allah.
Bende var. Ben önden gidiyorum.
Evin içinde koşturma.
Fenerim var.
Tamam.
Lan.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Sen misin Osman?
Solda içeride koşturmalar var. Ha, üşütmüşsün. Öksürüp duruyorum. Geçmiş olsun kanka. Dikkat etmek lazım ya.
Bak şeyin altından bakabiliriz artık, onun altından.
Aşağıda adam var ha, bak şu aşağıda. Tam öndeydi. Sola doğru yürüdü.
Tamam, görürüz onu da.
Geldi.
Ben gölgesini görüyorum. İndi.
Hit yedim.
İndi.
Arkada bıraktığım leşi halledin.
Junior halletti herhalde onu.
Her şeyin paketleniyor onun da.
<clears throat>
Tamam dur.
Bugün 50 defa geldiler yanıma.
Oraya değil.
Neye lan?
50 defa yani. Bomboş nedenlerle ama.
Ben kill aldım.
Ne oldu?
Abi alta basacağım diye Windows tuşuna basıyorum ya.
Havalar çok soğuk. Mevsim değişikliği. Oluyor oluyor, normal ya.
Oğlum burası da soğuk. Benim götüm donuyor bu arada. Dur dur dur.
Alttan bir bakayım dur.
Çekilin.
Dur alttan bakayım.
Ya bak alttan güm diye vuracağım.
Tamam yapıştır.
Solda hemen.
İndi.
Değiştim onu tabancamla. Birden mi?
Yo yo.
Adam vardı.
Tam ölmediğine, öldüğüne emin olmak için.
<coughs> Oğlum öldürmeden de kelepçeyi.
Şunu
Allah Allah, ben niye hiçbir şey görmüyorum ya?
biliyorum. Bir alt tab yap.
Aynen bir alt paket.
Yok. Hani aşağıda ekstra puan falan oluyor ya. Artı eksi falan, onlar da yok.
Ha. Allah Allah.
Hocam ben öteki kapıdan gittim.
Tamam iki kişiyi aldım.
Sakin.
Tamam o sensin. Fenerinden tanıdım amına. Bir alt tab yap.
Karşına çıkacağım.
Yok, olmuyor.
Allah Allah.
Burası tamam.
Tamam burayı bitirdik.
Kapı mı var?
Bu oyunun kaç level? Leveli yok ki oyunun. Bir level sistemi yok yani.
Evet ya, bölge bölge gel.
Aynen. Ha bura bizim Romeli. Oğlum şu adamı da paketleseydin ya.
Aa, paketlenmemiş miydi o? Fark etmedim.
Tamamdır.
Aşağı mı indiniz burada?
T'ye basın bu arada. T'ye basın arada bak. Kimin nerede olduğunu görelim.
Ha bakıyorum ben ya. Ben de T açık sürekli.
Siz aşağı mı indiniz? Ne yaptınız?
Ben yukarıdayım, aşağı iniyorum yavaş yavaş.
İyi.
Ben bir arkamızı kontrol ettim. Temiz.
Şu büyük iki katlı yere de gireceğiz ya mecbur.
Ben önümüzde var.
Gözüne lazer tutuyorum lan.
Hissediyorum ha.
Ha.
Bak bak gel bir. Gel bir.
Aynen aynen. Lazer duruyor gözünde, böyle bir şey oluyor.
Hocam bunu istediğim.
<laughs> Sıkacağım kafanı. Şu çok katlı yere girelim. Yapacak bir şey yok, orayı da temizleyeceğiz herhalde.
Bir de kapı altından baksın da. Hocam şuraya bir kapı altından bak.
Bir ben de var herhalde.
Aynen.
Aynen. Bende flash var.
Ben de direkt nasıl neydi lan bunun adı?
Tamam temiz gibi.
Sarsıtıcı mı ne, öyle bir şey herhalde.
Temiz bu.
Temiz mi?
Flash attım lan, dalma hemen.
Ne temizi? Ne temizi?
Bir daha attım flash.
Aldım birini. Bir tane daha attı. Oldu, sen bizi öldüreceksin ha.
Temas. Tamam.
Oha, üçüncü kim attı?
Biri gitti.
Onu ben attım.
Oğlum ileride kullanacağız onları, ileride.
Birini aldım.
Şu an değil lan.
Adam ters döndü ama.
Oh.
Nasıl?
İki kişi. İki kişi. Kimi deldiler?
Kapının sonunda beni.
Junior'cım gitmiş. İki kişi.
Oo! Oğlum botlar çok iyi oynuyor ya.
Nasıl bu?
Ben de öldüm. Az bir kafayı gösterdim lök diye sapladı ya.
Oğlum ben tam arkalayacaktım onları.
Ama eğimi koymuş bekliyordu orada.
Az bir kafayı yiyor lök diye yapıştırıyor mermiyi ya.
Oha. Alama yaptı lan bana direkt.
Herif 1 ve 3 atıyordu az daha ya.
Abi.
Bir şey diyeyim mi? Harita çok iyi bu arada.
Var mı bir tane daha?
En iyi tanıdığın izleyici kim? Kaan. Net. Kaan moderatörüm olur kendisi.
Bende lag'a girdi abi. Ben bir çık gir yapıyorum ya.
Senin internet... Tamam, senin internette mi bir şey var anlamadım ya.
Yok, internette bir şey yok.
Benim vardı, ben düzelttim.
Sıkıntı ya.
Ben de buraya kayış gibi ettim ama. Keşke biraz bekleseydiniz ya.
Oğlum EQ yapıyordum. E yapar yapmaz lök diye kafama indirdim mermiyi.
Bana da bu arada kolum gitti benim.
Herif 1 ve 3 atıyordu az daha ya.
Hı.
Adam bana tek tek alama yaptı ya.
History Guy V2 tanıyor musun? Yok, tanımıyorum onu.
Şu an katılamıyorum ben size.
Ha, biz ana menü çekmemiz lazım.
Çekeyim mi?
Ya biraz bir git bakalım ne
Bobby çekil Bobby.
haritayı bir tanı bakalım ne var ne yok.
Ha, burası buraya mı çıkıyor? Ses var burada bir yerde ama. Kulaklıkta yok. Abi burası neresi lan?
Hepsi aynı yere çıkıyor ya.
Ha. Tamam, burası buraya geliyor. Ben buradan bir yukarıya çıkayım da.
Çık çık bir bak bakalım ortamı bir gör. Ne yapacaksın oğlum orada sayılı? Ben artık takip etmeyi bıraktım. Yayın açıyorum, oynuyorum, kapatıyorum, bu kadar.
Oo, 3 katlı burası.
Hı hı. Belki dördüncü kat bile olabilir yani.
Öldüm.
Buraya geldim. Allah kahretsin. Bak öğretecek. Buradan gidiş yok. Bir aşağıya bakacağım.
Boş ver.
İstediğin zaman çıkarım bu arada.
Yok sıkıntı yok. Bir haritayı bir tanıyalım işte.
Oğlum ben nereye geldim ya?
Bizim delindiğimiz yer oğlum burası işte.
Abi burada adamlar oluyordu o kadar ya.
Aldık ya oğlum onları. Zaten o yüzden öldük ya.
Tamamdır. Tamam o zaman direkt devam edeyim ben ya.
Hı hı.
<clears throat> Abi bir de koşma olsa şunda.
Ya hiç sorma ya. Koşma lazım, yeni haritalar lazım.
Harbi diyorum.
Toplasan 10 tane harita var amına koyayım.
Zıplama.
Zıplama da yok değil mi oyunda?
Aynen.
Yani direkt adamı vurmak yerine niye fantezi aradın ki?
Neden bırakmazsın?
<laughs> Yani direkt adamı delmek yerine niye fantezi aradın ki onu anlamadım ben.
Pezevenk ya. Ölmeyecektin lan. İt. Zürriyetsiz. İyice Abuzar kömürcüye bağlattı beni ya.
Vallahi ya.
Zürriyetsiz herif ya. Sen itsin oğlum it. La kahretsin ne kadar çıkacağım ben daha.
Daha bir kat daha var diye hissediyorum ama.
Yok yok. Tamam.
Var.
Mouse delirdi lan.
Var, bir kat daha var.
Mouse sakin ol.
Sesini kıs lan.
Adamım.
Oyun keyifli mi? Tabi. Keyifli kankam. Sarıyor. Çok iyi yeğenim.
Arkadan geldi. Abi ses de kas benim çok kötü.
Lan. Ya bu seslik değil oğlum. Şeyi görmedin mi? Kapıyı açtı adam. Ne oldu lan orada? Kapıyı açtı adam orada, görmedin mi?
Yok dayı ya.
Oyun oynuyor.
Ben tamamen önüme fokus oldum biliyor musun?
Of.
Abi ışık yararlı olur dedim de kör etti beni ya.
Kapat oğlum. Yeni Arma 3 aldım, pişmanım. Arma 3 de güzel. Arma 3 de fena değil, güzel de. Onu işte senaryo kuracaksın. Senaryo kurup oynayacaksın yani onu. Daha RP sunucuları kalmadı onun, bitti daha. Of.
Ay. Abi tek kurşunluk canım vardı, o kurşun değildi.
Ana menü çekelim de bir. Tek mermi. Tek. Tek mermi.